Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizler karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı oyuncular, güzeller güzel Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen videomda sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.